Olamaz. Neredeyim ben? Yoksa Barry beni tekrardan bir yere mi hapsetti? Ama hayır. Hayır, olamaz. Burası çok daha kötü bir yere benziyor. Barry böyle bir yer ayarlamış olamaz. Dostum, dostum sen de kimsin? Yerde neden yatıyorsun yoksa? Hayır, hayır, sen asla birinin yapabileceği bir şeye benzemiyorsun. Çok değişik bir yerdeyim. Playtime mı? El feneri. El feneri mi var? Aa, el fenerim yanıyormuş. Birisi elime el fenerini bırakıp gitmiş. Dostum ayağa kalk, seni kurtaracağım. Ne? Bu ses de ne? Sen bir oyuncak mısın? Hayır hayır, oyuncak olamazsın. Yoksa beni de mi oyuncak yapacaklar burada? Dostum, dostum senden sürekli bir ses çıkıyor. Dükkanı aç. Tamam, tamam, dükkanı açacağım. Ve bunlar da ne? Bunlardan hemen kurtulmalıyım. Dostlarım sadece bir canım var. Bu bir canla acilen buradan kaçmalıyım. Kendimize bir çıkış yolu bulmalıyız. Dostlarım resmen bir kalenin içinde gibiyiz. Hemen bir çıkış yolu lazım. Hemen, hemen kaçmalıyım. Ama ne tarafa gideceğim? Yerde balonlar var. Balonlar, balonlar buraya kim neden bunu koydu? Ne? Bir oyuncu mu? Oyun başlangıç yeri mi? Ne oyunu dostum? Ben bir oyun oynamaya gelmedim buraya. Ama girmeliyim. 9 saniye. 9 saniye mi? 15 saniyemiz var. Tamam tamam, burada durmalıyım. Ve buradan sonra neler olacak? Hiçbir fikrim yok. Sanırım bu kapıdan sadece çalışanlar mı? Dostum ben bir yerde çalışmıyorum. Oyun alanı burası. Dostlarım bana şans dileyin. Kapı kilidi açıldı mı? Bu bizim şansımız. Görünmeden önce içeri girelim. Nereye giriyoruz şu an? Hayır hayır, girmemelisin, girmemelisin. Dostum tamam tamam. Kamera kayıtta dursun. Her an bir şey olursa bunun farkında olmalıyız. Ve bunları kanıt olarak kullanmalıyız. Gerçekten burada olduğumuza inanamıyorum. Evet, bunları ben mi söylüyorum şu an? İnanamıyorum çünkü. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hemen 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 odaklanmalıyım. Odaklanmalıyım. Buraya düştüysek buradan hemen kaçmalıyız. Mekan çalıştıran AI hakkında mı? Burayı çalıştıran bir makine mi? Görünüşleri alıp çıkalım. Dostum nasıl çıkacağız? İşte buraya geldim. Burası neresi? Burası daha farklı bir yere benziyor. Envanterimiz mi var? Mavi anahtar kartını al. Tamam. Mavi anahtar kartı nerede? Hemen onu bulmalıyım. Onu bulmadan burada, buradaymış. İşte buradaymış. Yoksa çıkamayacaktım. Tamam. Tamam, şimdi buraya mı okutacağım? İşte burası. İşte burası, tamam. Tamam, artık çıkabilirim. İşte burada bir kişilik yer var. Yine mi çalışan? Aa, <laughs> oh, dostum, dostum, dostum. Sen kimsin?
Ziyaretçiler. Hayır, tek kişiyim. Tek kişiyim. Kaç kişi daha var? Kaç kişiyi buraya hapsettiniz? En son ne zaman konuklarımız olduğunu hatırlamıyorum. Dostum sen kafayı yemişsin. Sanırım gitmeliyiz. Evet. Sessizce beni kenara bırak ve ben buradan gideyim. Tamam mı? Sadece bana çıkış yolunu göster. Gitmek? Aa, evet, sadece gitmeyi düşünüyorum. Ya dostum yeni geldim ve yeni gideceğim. Hepsi bu kadar. Tamam. <laughs> Aa, bu ne? Bu sesler de. Kapı. Hangi kapı? Kaç tane kapı var? Hiçbirini bilmiyorum. Dostum kamerama bir şey mi oldu? Ya kamerasız yolları nasıl göreceğim? Sen de kimsin? Üstünde Huggy yazıyor. Şimdi sıkıştık. Aynen öyle. Çalışan soyunma odası var. Bahse girelim kullanabileceğimiz bir telefon vardır. Tamam. Tamam. Oraya hemen gitmeliyiz. Hemen oraya gidelim. Hemen oraya... Batarya mı lazım? Dostum kapıyı açmam için batarya mı lazım? Bu nasıl kapı böyle? Bataryayla açılan kapı mı olur? Tamam. Mecburen. Mecburen onu bulmalıyım. Nerede? Dostum sen yine burada mısın? Dostum. Ya yüksek sesler dikkat çeker. Tamam. Tamam sakin ol. Bir şey yok. Bir şey yok. Bizden uzak dur. Biz de senden uzak duralım ve ses yapmayalım. Bu ne? Bu pil mi? Tamam hop. Bunu aldık. Şimdi bir tane mi? Tek bir pil mi lazım? Tamam, tek bir pilse hemen gitmeliyim. Buraya koyacağım. Dostum, dostum pil nerede? Pil nerede dostum? İşte buradaymış. Tamam. Aç burayı. Aç. Aldım. Aa, kapıyı açmadan pili aldım. Mükemmel. Şimdi ben buradan kaçabilirim. İşte bu. Direkt koyduk onu. Ve şimdi artık kapının açılma zamanı. Bu sanırım bizim çıkış yolumuz. Ya da değil. <laughs> Bilmiyorum. Bilmiyorum. Aç. Aç burayı. Telefon yok. Ya nasıl telefon yok? Dostum içeride bir şeyler var. İçeri giremem. Hayır. Kapıyı açmak için kepçeyi kullan. Ne kepçesinden bahsediyorsun? Bir daha kepçe mi ben kullanacağım şimdi? Kapıyı açmak için kepçe... Tamam anladım dostum. Şimdi bir dakika. Kepçe paketi mi? Takın. Aa, ne oldu? Ne oldu? Ellerime bir şeyler oldu. Dostum, dostum. Bir dakika. Zınk. Zınk. Çok iyi. Tamam artık bir Spider-Man gibi oldum. Yani fake bir Spider-Man. Buna benziyor muyum? Zınk. Sanırım. Şunu alabilir miyim? Hop. Oh, <laughs> inanamıyorum. Neyse neyse eğlenceli ama burada kaldığım gerçeğini değiştirmez. Buradan acilen bir çıkış yolu bulmalıyım. Hemen hop. Aa, elim kaldı. Elim kaldı orada. Oh be tamam. Bu kutup şeyleri ne? Ne kutubu dostum? Dostum bunlar ne? Bir dakika. Hop. Tuttum bunu. Buraya mı? Bir dakika. Gücü yönlendirmek için kabloları kullan.
Dostum şöyle yapalım. Buradan buraya bağlamak için hop buradan tuttuk. Olmuyor, neden? Tutalım ve Aa dostum neden olmuyorsun? Şöyle. Şöyle. Olamaz. Olamaz, olmuyor bir türlü. Tamam işte buldum. En iyisi bunu bırakmadan buraya sarmalıyım. Hemen buraya sarmalıyım. Buraya ve buraya. Buradan. İşte bu. İşte bu. İşte. Ne oldu? Aa tamam, gitmemeli. Şöyle sarmalıyım ve buradan işte bu. Sonunda başardım. Gücümüz var. Tamam tamam, artık gücümüz olduğuna göre. Vay mı? Burası neresi? Bir Luna Park'ta ne işimiz var? Buraya gelmek için mi sadece bunu yaptık? Ben şu an kaçmaya çalışıyorum sadece. Burası çok büyük. Kesinlikle dostum. Kesinlikle çok büyük bir yer. Şimdi gördün mü? Sana buna değineceğini söylemiştim. Hayır dostum, şu an buna hiç değmedi. Şu an benim yapmam gereken tek şey... Bu gürültü neydi? Çalıştırmak için shift'e bas. Tamam. Tamam dostum. Sigortalar mı patladı? Dostum bizim sigortalarla ne işimiz var? Sadece gitmeliyiz. Dostum o ses ne? Bırak şunu. Ah tamam tamam tamam, bırak bunu, bırak bunu. Hemen buradan gitmeliyim. O yine ses, yine ses. Dur tamam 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 tamam. Her yerde ses. Neredesiniz siz? Sizi göremiyorum. Şimdi dostlarım sigorta kutusuna doğru gitmeliyim. Sigortaları bul ve kapıyı aç. Tamam hemen sigortaları bulacağım. Sanırım şurada bir şey var. Ama bilmiyorum. Orası mı değil mi? Yanlış yere gitmek de istemiyorum. Aa, bir dakika. Birisini gördüm sanki. Sanki birisini gördüm. Hayır hayır hayır. <laughs> Burada çok korkunç şeyler var. Ama ne olduklarını bilmiyorum. Dostlarım ben neden buradayım? Neden her yere hapsoluyorum? Kesinlikle bu birinin işi olamaz ya. Ne? Birisi buraya doğru mu geliyor sesleri duyunca? Aa, dur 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 dur. Tamam dur. Aa, her an birisi çıkacak gibi mi geliyor? Dostum dostum. Ya sus git artık. Hemen buradan kaçmalıyım. Dostlarım benim buradan acilen kaçmam lazım. Ama nerede? Aa, bir dakika bir dakika. Sigortaları bulmam gerekiyor. Evet. Kesinlikle buraya bunları koymam gerekli. Sana asla dokunmamalıyım. Sen uzak dur buradan. Şimdi nerede? Sigortalar, sigortalar. Acilen sigortaları bulmalıyız. Dostlarım bu arada siz de videoya like atın, abone olun ve yorum atın, tamam mı? Şu an buna çok ihtiyacım var. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu seslere dikkat etmeliyim. Kesinlikle sesli... Aa, of. Tam bunu dediğim an sürekli bir yerlere çarpıyorum. Her an birisi çıkacak. Her an birisi çıkacak. Her an birisi çıkacak. Kendimi korkutuyorum şu an, farkındayım ama üzgünüm. Hemen gel buraya. Ah tamam tamam tamam. Tamam. 8 tane mi lazım? 8 tane çok değil mi? 8 tane ben nerede? Sadece Aa, buraya girmeyeceğim. Girmeyeceğim. Hayır. Oraya giremem. Ben en iyisi. Aa, dur oh be. Aa, of of. Yine ses. Yine ses. Sürekli bir yerlerden sesler çıkıyor. Şimdi. Ya, of. <laughs> Olamaz. Dostlarım umarım başımıza kötü şeyler gelmeden bu işi tamamlayacağız. Buraya gel. Sigorta buraya gel. Hop.
Tamam. Tamam, şurada bir tane daha var. Onu da aldığımızda her şey çok iyi olabilir. Kaç oldu? 3. Şu an evet 3 oldu. 8 tane bulmamız lazım. Yerde sürekli bunlardan var. Bunları kim buraya koydu? Aa, of of. Tamam tamam tamam. Hop gel buraya. Buraya gel. Tamam. Hadi ya, neden ama 3 tanecik sadece var. Sesler geliyor. Sesler geliyor. Hayır hayır olamaz. Dostum sen de kimsin? Öldün mü? Hayır hayır ölemem. Lütfen lütfen. Dostlarım kalan can bir mi? Bir daha. Tamam tamam tamam. Bu sefer asla ses yapmayacağım. Bu sefer çıkmalıyım buradan. Eğer ölürsem bu videonun sonu gelecek. Dostlarım bu videoda böyle bir şey yapalım. Eğer bunda da kaybedersem video burada biter. Ama eğer kaybetmezsem sonuna kadar devam edeceğim. Sizce eğer böyle tek bir şansımız mı olmalı yoksa sonuna kadar gitmeli miyiz? Bunu bana yorumlarda yazın. Şimdi bütün sigortalarım gitmiş. Onların hepsini tekrar bulmam gerekiyor. Ve bu sefer asla ses yapmamalıyım. Eğer ses yaparsam... Aa, o canavar yine orada. O yaratıktan uzak durmalıyım. Aa, bir dakika bir dakika bir dakika. Sanırım o bizi duymuyor. Şu an nerede olduğumuzu bilmiyor ama bu sesleri yaptığımızda direkt bizi ortaya çıkartıyor. O yüzden bu sesleri yapmayacağım. Tamam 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 tamam. Hemen sigortaları bulmalıyım. O tarafa gidemiyorum. Canavar bilerek o tarafta mı? Ya bırak bizi artık. Dostlarım şimdi her an bir yerden ses çıkacak diye çok ürperiyorum. O yüzden gizlice gitmeliyim. Gizlice gizlice gizlice. Evet buradan gelmiştik. Buradan yavaşça gideceğim. Tamam ona yaklaşmayacağım. O şu an uzakta bizden. Ve ona yaklaşırsam çok kötü şeyler olacak. Hop. Sadece 3 tane lazım. 3 tane. Abi işte buradasın. İşte buradasın. Hop. Bir tane daha. Bir tane daha. Oha çok iyi. Şu an resmen 3 tanesini aldık bile. O buraya doğru geliyor ama bizi duymadı. Aa, duydu mu? Duydu. Bir dakika. Kaç kaç. Hayır hayır hayır. Biz görmüş olamazsın. Şu an bizi görmüş olamazsın. Lütfen lütfen bırak bizi lütfen. Biz sadece kaçmaya çalışıyoruz. Aa, oh be. Oh be. Sanırım buraya gelmiyor. Ama ses yaparsak, her an bir ses yaparsak çok kötü şeyler olabilir. Bizi görebilir ve bizi yakalayabilir. Onun yeri burası. Dostum yerine gitsene sen. Neden buradasın? Şimdi kaçmamız için çok az şansımız var. Dostlarım bu Doors oyunu gibi bir şey ve Doors'tan daha fena. Doors'ta bu kadar sıkıştığımı hissetmemiştim. Şimdi ise kötü bir yerdeyiz. Ya Barry'nin yerine kötü diyordum. Burası ondan 10 kat daha kötü. İşte bunları buraya koydum. Daha çok var. Daha çok sigorta ihtiyacımız var. Ben onları halledip geleceğim. Eğer halledemezsem sizi sevdiğimi bilin dostlarım. Her şey kabilemiz için. İşte son olan da burada. Bunu aldığımızda kurtulacağız. Şimdi hemen koşmalıyız. Hemen koşmalıyız. Onu gördüğümüzde dostlarım hemen koşarsak bizi yakalayamıyor. Ve bu sayede şimdi buradan atlarsam ölür müyüm? Dostlarım her an burada da olabilir. Şöyle bir hop. Tamam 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 tamam. Şimdi koş. Aa, o işte burada, işte burada, işte burada.
Sessizce, sessizce. Asla ses çıkarmayalım. Lütfen, lütfen, lütfen ses olmasın. Ah, oh be. Oh be, sanırım bir şey olmayacak. Sanırım bir şey olmayacak. Ve kurtulacağız. Dostlarım bu sefer oldu sanırım. Sanırım gerçekten kurtulduk. Koşma yeteneğimiz sayesinde ondan hızlıca kaçabiliyoruz. Tamam, işte geldim. İşte son olanları da buraya koyduğumda artık bitmiş olacak. Hop, işte bu. Sonunda, sonunda. Görüşürüz canavar. Bir daha görüşmek üzere. Bye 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 dostum. Kapıyı açtı. Ancak güç geri gelmedi. Ne? Ya yine mi jeneratörü kullanmalıyız? Dostum jeneratör mü? Sürekli bir şeyleri bir şeylere bağlıyorum. Boruları birbirine bağla. Tamam, borular nerede? Önce boruları bulmalıyım. Warning mi? Yine bu uyarı. Sürekli bu uyarı. Sürekli bu uyarı. Şimdi borular nerede? Boruları bulmalıyız. Aa, dostum. Dostum dostum. Hayır hayır, git buradan. Git buradan. Git buradan. Nereden geldin? Dostum yürü git. Yürü git. Artık gelme ya. Neden sürekli peşimizdesin? Dostum senden kurtulmanın bir yolu olmalı. Acilen buradan kaçmalıyız. Gücün hemen geri gelmesi lazım. Burası çok stresli bir yer sanırım. Sanırım sesler çok yükselmeye başladı. Oh, korkuyorum. Korkuyorum, korkuyorum. Sesler çok yükselmeye başladı. Gitti mi? Evet, borular burada. Şu boruyu almalıyım. Aa, tamam, tamam, tamam da, tamam da nerede bu şey? Diğer borular nerede? Bir dakika. Bir dakika. O yaratıktan şu an çok korkuyorum. Her an bir yerden çıkabilir. Hayır tamam, ah işte. Yine ses. Yine ses yaptık. Aferin. İyi ses yapma, çok güzel oldu. Aa, işte burası. İşte burası. İşte burası. Aa, kaç kaç. Aa, çok çok ses yaptım. Buraya gelir misin? Gelmezsin değil mi? Gelirsen bittik. Gelirsen bittik. Çok ses yaptım giderken. Aa, bir dakika. Boru boru boru. Hemen boru bulmam lazım. Bir tane boru bulmam lazım. Nerede? Aa, işte burada. İşte burada. Bunu al. Ve buraya koy. Hadi. Dostum. Aa, olamaz. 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 Kaç çabuk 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 çabuk. Bir yere kaç. Aa, olamaz. Dostum dostum neredesin? Ne neredesin? Saçma bir şeyler diyorum. Aa, hayır. Yine mi? Yine mi? Dostlarım. Bir türlü başaramadık. Olamaz. Olamaz. Kaçmak çok zor. Dostlarım bu oyunun birinci bölümü olsun. Eğer devamının gelmesini istiyorsanız bana yorumlarda abi devamı gelsin yazın. Ve bu videoya elinizden geldiği kadar like atın dostlarım. Ve diğer bölümde buradan kaldığımız yerden devam edelim. Şu an çünkü çok gerginim ve buradan kaçamıyorum. Ama kesinlikle bir çıkış yolu bulacağız. Bundan eminim. O zaman diğer bölümde görüşmek üzere dostlarım.